Özledim. Gülüşüne sürgündüm. Yolunu kaybetti gözlerine bakınca dünyam. Yine ıskaladım hayatı. Kelepçelendi ürkütülmüş sevdam. Gittin ya, elim kaldı boşlukta. Yapraklar döküldü, şehir üşüdü. Ben sensizliğe daldım. Sözcükler düğümlendi boğazımda. Adın dilimin ucunda. Isırıyorum dilimi söylemeye kalkınca. Yüreğim mayın tarlası. Nereye dokunsam patlayacak. Ödünç müydü bu mutluluk? Borca mı yazıldı öpücükler? Alıp gittin ne varsa.